Merhaba arkadaşlar. Bu eğitimde pazarama nokta com'dan bahsedeceğim. Yeni bir pazar yeri modeli olan e, site. Amazon eğitimlerine bir müddet ara verdim. Ara vermemdeki neden e, yurt dışı satışlarındaki olan e, bir eğitim var. Ben de o eğitimi şu anda alıyorum. üç e, modelde satış yapılacak. Yani arbitraj modeli, normal e, dropshipping sistemi ve Türkiye'den ürün gönderim yapma, depo kiralama modeli. Bu üçünü de ilerleyen videolarda sizlere paylaşacağım. E, şu an için özellikle durdurdum ki kimse e, devam etmesin. Çünkü sıfırdan başlamış gibi işlem yapacağız. Sıfırdan hangi işlemler gerekiyorsa Amazon yurt dışı için hep birlikte başlayarak e, ileri boyutlara geleceğiz inşallah. Pazarama nokta com yeni bir pazar yeri arkadaşlar. Biz de burada kendi mağazamızı açtık. Şu an için herhangi bir ürün yüklemedim ama herhangi bir entegrasyon firmasıyla çalışıyorsanız entegrasyon firmasına ürün sağlamayı hızlandıran bir firma diyebilirim. Yani entegrasyonla hızlı şekilde ürünlerinizi yükleyebilirsiniz. Burada ben Entegra Bilişim'le çalıştığım için Entegra Bilişim Pazarama'ya ürün gönderimini sağlıyor. Bu nedenle özellikle mağazayı açmak istedim. Komisyon oranlarına gelince ortalama komisyon oranları şu şekilde. Diğer sitelere baktığımız zaman e, üçte birine dahi gelen komisyonlar var. Yani üçte bir daha düşük fiyatta. E, bu nedenle satmada burada da tercih etmenizi tavsiye ederim. Hani ne kadar bir satış yoğunluğu olur, ne olur onu bilemeyiz ama eğer e-ticaret içerisindeyseniz ve e-ticarette satış yapıyorsanız ve de özellikle e, bağlı olduğunuz entegrasyon firması pazarlamanın altyapısına da uygun ise e, kesinlikle tavsiye ederim. Zaten yaptığınız herhangi bir işlem olmayacak. A P I bilgilerini entegrasyon firmanıza tanımladıktan sonra kategori ve fiyat eşleştirmesini yapacaksınız. Sonrasında ise satışların gelmesini bekleyeceksiniz. Pazarlama satış yapın kısmından tıkladığınız zaman normalde sizlerde e, karşınıza gelen ekranda ben de giriş yaptığım için direkt e, giriş kısmı geldi. Hatta şöyle çıkış yapayım. Sizler de doldurmanız gereken bir kısım geliyor. E, bu kısımları doldurduğunuz zaman e, imza sirkünüzü, vergi levhanızı ve sözleşmenin on dördüncü sayfasını özellikle istiyorlar. Bu sayfaları imzaladıktan sonra göndermeniz halinde mağazanızı açıyorlar ve aktif hale getiriyorlar. Bizim mağazamızın açılışı dün yapıldı. Ürün yükleme için de Entegra Bilişim'e bilgi vermeye başladık. Bilgi vermeden önce e, A P I bilgisi nasıl alınıyor onu da göstereyim. Çünkü müşteri hizmetlerinizi aramanıza gerek yok. Şu kısma geldiğinizde hesap bilgileri yerinden hesap bilgilerinize geldiğinizde kullanıcı bilgileri, adres, iletişim, banka ve entegrasyon bilgileri olarak sizin bilgileriniz gelmektedir.
Tekli ürün yüklemesi de kolay arkadaşlar. Tekli şekilde ürün yüklemeyi de göstereceğim ama öncelikle özellikle entegrasyon firması ile çalışanlar için göstermek istedim ki e, entegrasyonda tanımlama, işlem yapma isteyen arkadaşlar varsa e, mağazanın A P I bilgilerini hızlı şekilde tanımlayarak entegra, entegre bilişim için söylüyorum ben mesela ya da diğer firmalar. Firmaya bilgi verdiğinizde zaten firma bütün mağazanın altyapısının ayarlarını kendisi yapıyor. Sonrasındaki işlemlerde bize kategori eşleştirme işlemi geliyor ve kategori eşleştirme işleminden sonra ürünleri yüklemeye başlıyoruz. Daha sonrasında ürünleri yüklemeye başlanıyor. Bu arada e, bir kısım daha söyleyeyim. Bildiğiniz gibi E P T T A V M'de daha önceden satış yapıyordum. Uzun zamandır satış yapmamıştım ve orayı tekrar satışa açtım. Entegre bilişimde E P T T A V M'ye ürün gönderdim. Orada fark ettiğim bir nokta oldu. Varyant eşleştirmesi gibi eşleştirme yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Sadece kategori eşleştirmeyi yaptığınız zaman E P T T A V M'de varyantları sistem otomatikmen yüklüyor. Yani öyle de bir işlemi var. Pazaramada da aynı şekilde midir bilmiyorum. İnşallah aynı şekildedir. Ayrıca e, varyant ekleme işlemine geçmemize gerek kalmaz. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.